Ah. Tamam. Hele hele hele, yayındayız. Yorumları bir maç atıp ondan sonra okuyacağım ya da diğer telefondan girmeye çalışacağım. Ona kadar öyle yapacağız ya. Yok ya. Yok ya, giriyor. Tamam. Hiç gerekmiyor. Ananı. L2L Roblox'umu geri ver ver ver. Roblox'umu geri ver ver. Önce Insta, şimdi Roblox oyunumu el. Evet oyununu. Bana bak. Sahte. Bana bak sahte primci. Ne? Dedim bugün pazar ya. Gelen gelir. Ya gelecek olan vardır. Oha, oyun bug'a girdi. Chat normal mi? <coughs> Hata verdi, ondan sonra oyuna girdi. Bu terslikte bir iş var. Oo. Oo, mucuk mucuk. Hele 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 hele. Tamam. Bir special gelmez mi? Special. Special işte. Special. Bugün Brawl Talk var. Belki izleyelim. İzleriz. Ne dersiniz? Alamıyorum chat. Dur, bundan bir maç atacağım. Birkaç tane kesme yaptım da. Neyse, bir Baba Piro olalım. Baba Piro Show başlasın. Yok ya. Oha oğlum. Ulan. Oyun çöktü. Oyun dinlense miydi izin verseydim. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma.
Ya oğlum. Oyun şu an çok kötü. Sinirim bozuldu bak, mücüklerim oyunu. Şu şey. Keşke şans ardının işi bende olsaydı. Allah'ım inşallah olur, amin. Bu işi yapabilen birisi olsa ya işte güzel. Kaldım. Abisi bana yazmış. Şeyler yazmış. Hele hele hele. Bağlantınız kontrol ediliyor. Telefon şu an çöküyor. Oha! Dönerci dükkanı görün. Göberimde. Yuh yuh. Lan! Birisi gelsin oğlum, sıkıldım böyle. Ve hayır, 25. Birazcık video izleyeyim mucuk. Zangvin oğlum. Zenci. What the Evet, gümüş hayırlı olsun. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. 150 taneden sonra 12, 13 oluyor. 12, 13. Bak. Chat, sizce ben bir güne buraya gelir miyim? Gelirsem çünkü 2 level maxlayabilirim tahminen. Yaparım öyle bir şey ben. 2 level maxlarsam 13 ise 15 olacak ya da 14. Ya 14 oluyor. Şunu alırım. Yok, şu maxlarım. Bir tane bu kalır. Bu da zaten kolay. Özel yetenek gelir. Sonra bunu birazcık maxlamasını oynarız. Ondan sonra ne var ki? Sonra emote almasını oynarız bir ara. Bunu alırız. Hem onları yaparken. Şunu almayacağım büyük ihtimalle. Çünkü eskisi gibi değil. Şundan yani 450 tane anahtar gerekecek bana. 450 anahtarı da nereden bulabilirim? 56'ya gelince. Sizce ben buraya kaç güne gelirim? Bir normal maç atak. Ne zamandandır atmıyorum. Şu an efsanevi karakter şu robotu aldım. Tamam mı? Bunu bitirince ne oluyor bana merak ettim bak. Yeni yolculuk mu açılıyor acaba? Tam 1'de yapmışım yeni bak. Pardon 12'de. 12 yok 1'de. Şu derken anını. İstanbul yolculuğu var ya, onu kastettim. Biriktirmek için bir şey yapamam ya. Etkinlik görevi yok mu? Üf, ya bak burayı bitirdim ya. Bunu bitirmem çok kötü oldu. Ama 700 bin geldi ya tahminen. Bir gün olmasa da zaten yarın yaparım ben ya. Yarın çok aktif olamayacağım maalesef ama bir türlü yapacağız.
Yaparız ya. Zor değil. Burada bence daha iyi çünkü ama bir şey diyeceğim. Burada bu eski kalmış bak. Burada yok şey. Kapatıyorum.